Belli gibi ya. Sıkıntı yok internetten yana da.
<coughs> Kanki şu oyunda var ya, bağlantı o kadar çok önemli ki.
Abi ben bir internet kullanıyorum. Abi Sibanet Allah. Ben düşmanımın başına vermesin yani. Tava buldum beyler.
Abi ben de M16 buldum.
Tava. 416 buldum. 416 buldum.
416 mı buldun? Abi oyunu bitirin.
Oğlum bütün şansımı.
Abi ben silah bulamadım ya.
4x buldum. Ha dur. 4x buldum ama alamıyor diyordum.
Adam var. Adam var. Adam var yan binam.
Abi bak silah yok.
Umut neredesin?
Bu şey.
Umut neredesin? Umut.
Bayıldı.
Umut şurada.
Bayıldı bayıldı.
Hani bayıltmışsın tamam. Umut bot mu bunlar? Dur bir dur.
Karşılara oynuyorum. Bot vurmaya gidiyorum. <clears throat> Sağ sol tutuyorlar evleri.
Boşun da içeri ateş edip içeri geri giriyor şerefsiz.
Yo yo, geri çekildi biraz.
Ha onu aldım, onu aldım. Onu aldım. Umut.
Tam diğeri tamam duyuyorum.
Umut aldım Umut.
Tamam Yunus abi adam önümde ya. Gözünü seveyim dur.
Nerede ya? Ya sonra ölecek.
Öldü öldü.
Buralarda ölecek, başımız belaya girecek ya.
Abi sen rahat olsana ya, ben varım orada ya. Botcumu elleme. İlişme onun imanını ben gevrettim. Bak ya bak ya.
Alamadım. Lan ben
Biz onu alamadım değil çalamadım diyoruz Yunus abi ama sen bilirsin yine de.
lan abi ne çalmaz Allah'ını seversen bir tane bot sahipsiz ortada duruyor. Sen ne ilgilendirir?
Doğru dedin abi. Bir şey demedik.
Ha desen ki yani bot bana geldi tamam eyvallah. Ama sen botun.
Bot bana geldi. <laughs> Dedim bana bir bırak.
Abi Toros böyle park edilir. Adam gibi adam.
Al şimdi bir daha çektir bakayım bir. Hadi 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 çıkacak hadi. Hadi.
Sana park yaptık park.
Dur bekle bir daha kaldırıyorum. Bir daha kaldır. Bin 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 bin. <laughs> Bin bin. Bekle bir daha. Gel gel Yunus abi gel gel. Şu tekere destek ver. Bekle Azat seni şimdi fırlatacağım havaya.
Tekeri nasıl destek vereceğiz lan?
Tamam. Abi biz bu sporu yapıyoruz ya.
Dur benzin alıyorum. Aldım.
Adam da Yunus abiymiş.
Ben benzin aldım beyler.
Yunus abi adam sandım, kusura bakma seni.
Ne demek kardeşim zaman sanabilirsin.
Binin.
Hadi benzin benzin.
Bin bin, adam yok lan Yunus abi adam sandım.
Benzin bulun alayım. Oğlum arabaya oraya çarpıyor, o da başka yere ışınlandı.
Adamlar var. Şşt, şşt. Dur bakayım bir.
Oğlum arabaya bak.
Adam var adam var adam var.
Arabaya bak.
Yunus abi adamlar var.
Beyler ya. Oğlum sen böyle duruyor lan. Abi kulaklık var. Oğlum elimizde oldu ya.
Oğlum ne oluyor lan?
Oğlum ne oluyor bunlar?
Gelen var. Sus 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 sus.
Abi oldu nerede iki adam var? Nereye gidiyorsunuz? Abi vallahi.
Oyun böyle oynanır.
Orospu çocukları.
Şeye bak ışınlandı vallahi ya. Şu öbürünü
Oyun böyle oynanır. <clears throat> Dışarıda. Yukarıda da var ha.
Boş.
Üst katta tamam. Dışarıdan gelen var.
Bir daha önden atlarsam siksinler.
Sus sus.
Marked a location.
Bir sus Azat ya. Oğlum küfür etme kanka bak küfür etme. Ben senin sesini kapatıyorum. Burada Hasan. Adam sağda. Düştü bir. Yunus abi yalama şu şeyi. Gözünü seveyim.
Marked a location.
Oynuyorum.
اكو فوق اكو.
Helal olsun.
فنش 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 الحطة.
Arabic. Hacker, hacker. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Hacker.
Noob. You are noob.
Enemies ahead.
Blues hacker. Blues bildir.
Hacker.
Yes, I maker. Gel.
Ban diyor, ban diyor.
Ban ban gel.
Çıkı çıkı ban, çıkı çıkı ban.
Umut'a dur bir ban yedirttirek. Hacker, hacker, Blue, Blues hacker, Blues hacker.
Oynamasaydı keşke. Ben Azat'ın sesini kapattım ha. Adam uçan sineğe bile sövüyordu ya. Dur bakayım şurada bir enerji onu.
Oğlum adam sana beddua okuyor.
Abi
Sen ölürsün, ben sana söyleyeyim. Vallahi beddua okuyor.
kim? Arap mı? Burada Toros durmuş.
Arap.
Daha adam var mı lan?
Oğlum Arap'ın beddualarına maruz kalıyor. Kesinlikle var.
Adam var. Sus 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 sus.
Salak bu ya. Hı.
Patla.
Yok. Abi. Umut güzel oynuyor. Umut altına koy. Altına koy, tepeye çık. Umut. Oğlum bir tane daha koy. Hemen tepeye çık. Oradan aşağı. Buradan buradan.
Bekle.
Oğlum ben üşüyorum ya.
<clears throat> Bilmiyorum.
Oğlum buz gibi ya.
Excellent work.
Altına bir tane koy, yakmaya gerek yok.
Buradalar, buradalar. Dur abi, ben duyuyorum adamları, taştalar önümde. Bu abi olay bu. Bak 18 kill var. Gözünüzü seveyim. 18 kill var, 21 de adam var.
He.
Hadi kill rekoru gelir mi abi?
Tabii. Ya sorma ya. Azat işte. Kendine al.
Umut, Umut yapabilirsin Umut.
Diyor garip.
Sen yaparsın.
Kill rekoru gelir mi abi? Benim buggy'min lastiğini patlattılar ya. Şuradan onların torosunu alacağım.
Oğlum bende 450-500 ping var. Ben çatışmaya girdik ya Toki'de. Size yemin ediyorum ne adam gördüm ne bir şey gördüm.
Hı hı. Yunus abi.
Hiçbir şey görmeden öldüm.
<laughs> Vallahi ben de o ara dışarıda 3 tane bot geldi. <laughs> 3 botu vurdum biliyor musun? <laughs> Onlarla oyalandıydım o ara. Baktım ortalık temiz.
Hayır ben bir şey görmüyorum. Bir tane baygın gördüm. Şu bak şu kar 98'i de çok tehlikeli. He. Ne oldu?
İhtiyaç aldım. İhtiyaç giderdim ya. Tamam adamlar burada. Burada burada burada. Bak bak.
Oğlum bunlar ye.
Abi böyle botluk yok. Böyle bot görülmedi.
Oğlum vallahi bot bu salaklar ya.
Oy oy.
Umut, Umut ne yapıyor?
Abi oynuyoruz oynuyoruz, dur dur.
<laughs> Bot lan bunlar, ne oynaması?
Abi zaten
Abi silah tekniğe düştü var ya.
Bunlar oğlum.
Belim büküldü ya, belim büküldü.
mal.
Adamlar ansız yakaladım ama.
Şu ikisi var ya, hele ne yaptığını bilmiyor.
<laughs>
Biri arabadan indi. Nereye baktığını bilmiyor.
Abi sondaki ikili bildiğim mal. Zaten bir tanesi zaten
Hayır.
Bu yes
kendisi
Öbür
<coughs>
Maker lan.
ikili de mal.
Kim hacker? Blues mu?
Hayır.
Aynen aynen Blues hacker. Bildirin lan bunu.
Abi lastiğim yok.
Şafın.
Bannet.
Online.
Ya gerizekalılar ya, lastiğimi aldılar ya.
Online hacker. Çapşut.
Buzu koyacağım da.
30 Umut.
Gördün mü? Dur abi dur. Yunus abi. Nerede pusuyorlar onlar?
Oğlum adam nasıl pusmuş lan?
Abi emesine bak onun ya. Adamın emesine bak ya. Erhan Kübra. Adam ışınlanıyordu.
Daha var, daha adam var.
Geliyor. Dur dur, sus sus sus.
Oğlum herhalde bunlar
Abi daha var dur. Bunların bir de dördüncüsü var. Bir de ileride adamlar var. Mermiden hızlıyızdır. Yunus abi.
Adren 32 olabilir.
Veremem.
Oğlum 607 nasıl tutuyor adam arkadaşım lan?
RDZ Borza.
6 6 600. Aa, Umut araban dibinde.
Abi aim kayıyor ya. Allah Allah.
Nişan yardım mı var? Değil mi? Arkadan da yemedim. Şuraya bir kör bir ninja gibi kaybol.
Yok abi.
Umut 2 attı. Buz mu attı? Umut ikisi de orada. Bomba varsa.
Topuk mu topuk?
Daha değil. Ağla. Ağla. Kankam ağla.
Helal olsun. Helal olsun ya.
<laughs> 31 kill. Ağla. RDZ ağla. <laughs> 31 kill. <laughs>